Merhaba. Yine ben geldim. Bir şeyler anlatmaya. Bugün konuşmak için bir şeyler belirledim kafamda. Ama şöyle hani anlattıklarım beni nereye götürürse öyle ilerleyecek bir video. Ee, hani şey olur ya, hayatınızda böyle hiçbir şey yolunda gitmez ve şey düşünmeye başlarsınız bir süre sonra. Ya benim sorunum ne? Benim problemim ne? Ne neden ben bunları yaşıyorum? Neden yaptığım hiçbir şey iyi gitmiyor? İşte öyle dönemler çok boktan dönemler. Böyle her şeye çok karamsar baktığınız, hiçbir şekilde pozitif düşünemediğiniz ve kendinizi çok beceriksiz hissettiğiniz dönemlerdir. Ve şöyle trajikomik bir şey var. Ben kötü olduğum dönemlerde her zaman birilerinin bana yardım eli uzatmasını beklemişimdir. Ve diğer videoda sanırım bundan bahsetmiştim. Hep o yardım ellerini geri çevirdim. İstemsiz. Handan iyi misin? İyiyim. Ve diretiyorlardı ve ben anlatmıyordum. Böyle bir sıkıntı vardı bende. Şu sıralar çok azıcık aşmış olsam da yine bu sorun devam ediyor tabii ki. Ya bak, şunun farkında olsam da yani yaşadığım sorunları, problemleri çözebilecek tek kişinin ben olduğumun farkında olsam da hala yanımda birilerinin olmasına ihtiyaç duyuyorum. Bu çok büyük bir problem benim için. Çünkü farkında olduğum kötü bir şeyden vazgeçemiyorum şu an. Ya şimdi başta bahsettim ya, işte neden her şey kötü gidiyor, bende mi bir sorun var diye kendimizi sorgulamaya başlıyoruz ya. Ee, bunun olmasının en büyük sebeplerinden biri de bence etrafımızdaki insanlardır diye düşünüyorum. Çünkü sana kendini sorgulatmana neden olan, neden olan en büyük etkenlerden biri de insanlar. Çok yani tamam, çok fazla hata yapabiliriz insan olduğumuz için doğal olarak. Bakın mesela bana herkes, özellikle ailem sürekli çok olgun bir insan olduğumu söyler. Ama bence bu da iyi bir şey değil. İster istemez bir sorumluluk yüklediğini hissediyorum bana karşı bunun. Ya hiçbirimiz her konuya karşı çok olgun davranışlar sergileyemiyoruz. E, bu yaşla alakalı bir durum da değil. Ama insanlar buna böyle bakıyor arkadaşlar. <laughs> Yani ben on sekiz yaşındayım ve çoğu konuda ciddiye alınmamak da bir sorun. Çünkü bu sefer insanlar sizi dinlememeye başlıyor. Ya da anlamak istemiyorlar da diyebiliriz. Çünkü yine buna çıkıyor. Çünkü dinlemiyorlar. Çünkü fikirlerim, düşündüklerim ciddiye alınmıyor. Çünkü çok olgunca düşünemiyormuşum gibi algılanıyor karşı taraftan. Ama bence doğru bir şey değil bu ya. Bence bu toplumsal açıdan genel bir sorun zaten. Hani çoğu insanın başına gelen bir durum. E, bazen olgun davranmak zorunda hissediyoruz. Ama olgun davranmaktan artık sıkıldığımız zaman da hatalar silsilesine sürükleniyoruz. Garip bir durum ya. Gerçekten çok boktan ve <laughs> garip bir durum değil mi? E, kendimizi çok fazla sorgulayabiliriz. Kendimizden birçok konuda, kendimizden birçok konuda şüphe duyabiliriz. Kötü biri olduğumuzu düşünebiliriz. Yaptığımız her şeyin bir hata olduğunu düşünebiliriz. Ee, hiçbir şey beceremediğimizi düşünebiliriz. Çünkü bunları düşünmek çok kolay. Ama pozitif şeyleri düşünmek çok daha zor. Bilmiyorum, belki de kendimize bunu yakıştıramıyoruzdur. Aklımıza en son gelecek şey başımıza iyi bir şey gelmesi olabilir. Belki hayatın sizi sürüklediği yerde siz asla mutlu olamayacağınızı düşünüyorsunuzdur. Her şeyin daha iyi olacağını ummaya çalışıyoruz ya. Belki daha da kötü olacak. Yani <laughs> bak gördün mü? Az önce bahsettiğim şeye çıktım. Asla iyi düşünemiyorum mesela. Çünkü nedense arkadaş çevresi açısından ve e, işte çevrem, işte ne olsun, erkek arkadaş çevresi olsun, e, dost çevresi olsun, hiçbir şekilde benim yüzüme güleceğini düşünmüyorum bu durumun. İyi insan ilişkileri kuramayacağımı düşünüyorum. Bunlar da işte geçmişte yaşadıklarınızla tetiklenen şeyler. Çünkü o yaşadıklardan sonra bir daha e, bu konuda hiçbir şeyin yüzünüze gülmeyeceğini düşünüyorsunuz. İyi bir şekilde düşünmek mümkün değil yani bu saatten sonra. Yani mümkün ama zor. Çok zor. Ama bu konuda ne yapacağız derseniz bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok desem. Bilmiyorum, şu aralar hayat benim tarafımda çok mantıksız ilerliyor. Böyle her şey üstüme üstüme geliyormuş gibi boğuluyorum resmen. Ama umarım yeni yıl bana güzel şeyler getirsin. Çünkü şeydir, ben hep yeni başlangıçlar yapmayı hoş bulurum yani ama hiçbir şekilde de daha iyi başlangıçlar olmuyor maalesef ki. İşte yeni yıla girmek, mesela işte yeni bir okula başlamak, ondan sonra başka bir şehre taşınmak. Böyle şeyler hep benim için yeni başlangıçlar ve her şeyin çok daha iyi olacağına inanırım böyle başlangıçlarda ama her şey çok daha kötü oluyor. Ee, bilmiyorum, hep çok ters tepiyor garip bir şekilde ve ben korkmaya <laughs> başladım. Ee, genel olarak e, bahsetmeye çalıştığım şey şuydu. Bende bir sorun mu var? Hayır, e, sizde bir sorun yok. Şöyle, bu benim de kendime çok fazla sorduğum bir soru. Benim sorunum ne? Hayır, ben ne hata yapıyorum sürekli? Çünkü her yerde bir hata yapıyor olmalıyım ki hayatım bu yönde ilerliyor şu anda. Ee, kendimi hep şöyle rahatlatmaya çalışıyorum. Her şeyin olmasının bir sebebi var. Her insanın hayatımıza girmesinin bir sebebi var. Her gelen insan yeni bir şey katıyor sana, kötü de olsa. Ondan bir ders çıkarıyorsun diye kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Çünkü bunun tek yolu bu yani. Bilmiyorum, burası, ya burası bana çok iyi geliyor biliyor musunuz? Çünkü bu videolar e, ihtiyacı olan kişilerin karşısına çıkıyor gibi hissediyorum ben. Siz bana iyi geliyorsunuz, ben size iyi geliyorum. Öyle güzel bir karşılıklı iletişim oluyor. E, sizleri seviyorum.
Kendinize cici bakın. Hayatta kendinizi rüzgarda savrulan bir yaprak gibi düşünebilirsiniz. Sert bir rüzgar sizi itiyor. Nereye uçtuğunuzu bilmiyorsunuz, nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz, üşüyorsunuz. Belki çok hırpalanıyorsunuz, sağa sola çarpıyorsunuz. Ama başka bir taraftan bakarsanız da özgürsünüz.